Herkese selam. Yepyeni bir dizi analiziyle daha birlikteyiz. Masumlar Apartmanı bu haftada zirvedeydi. İnci Han'la ve ailesiyle ilgili merak ettiklerini öğrenmek için Han'la konuşmaya çalışsa da Han'ın ailesiyle ilgili hiçbir bilgi edinemiyor. Çünkü hem Han hem de kardeşleri Safiye ve Gülben ile ilgili bir bilgi vermek istemedi. Geçmişin izlerini hala üzerinde taşıyan Han ve en az Han kadar fırtınalı bir geçmişi olan İnci, geçmişin acılarını birbirlerine olan aşklarının gücüyle sarmaya çalışıyorlar. İnci'nin babasının tefecilerin eline düşmesi ve bu durumdan kurtulmak için çareyi Han'da bulması ve bu durumdan faydalanmaya çalışması Han ile İnci'nin arasının açılmasına neden olacak. Peki siz büyüklere şunu sormak istiyorum. Madem ki kendi egolarınız için birbirinizin psikolojisini alt üst edip birbirinize hayatı zindan ediyorsunuz, umutlarımız, yarınlarımız olan çocuklarımızı niye kendinize kurban olarak seçiyorsunuz? Halbuki bu dünyada her şeyin başı hoşgörü, sevgi ve karşılıklı saygı. Lütfen yarınımız olan çocuklarımızın geleceğini karartmayalım. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bir analizin daha sonuna geldik. Analizimizi beğendiyseniz bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.